Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Bugün üst koridorda Riven oynayacağım ve karşımda Poppy matchup'ı var. Birazcık eğlenceli maç olacak. West'te level kasmaya devam ediyorum. yirmi beş level oldum. En yakın zamanda otuz olup ilk on maçımı atmaya çalışacağım. yirmi beş level deyip geçmeyin. Herkes Smurf zaten, oyunlar çok tryhard geçiyor. Bundan bir önceki videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten bayağı tryhard maç geçmişti. Abartmıyorum. T R elmas seviyesinde bir maçtı gerçekten. Rünlerden yenilmez zafer, efsane kan ve biç devir girdim. Yücelik ve yaklaşan fırtına aldım. Teleport girdim. Ignite girecektim aslında ama teleport almayı tercih ettim. Savaş tavşanı kırmızı renk paketiyle beraber Casping nickini gene görebiliyorsunuz. Abi özlemişim nickimi gerçekten. Bunu sürekli söyleyeceğim. Çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi, içeceğinizi alın arkanıza yaslanın arkadaşlar. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Bu videoya yüz beğeni bekliyorum. Aynı zamanda eğer ilk defa izliyorsan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsin. Bunları yapmak beni tamamıyla destekler. Bilgin olsun. Teşekkür ederim yapanlara deyip oyuna geçebiliriz. Erkenden iki level oldum. iki level avantajımı kullanıyorum şu anda. Ah, bir tane misclick attım. O da West'in pinginden dolayı olsa gerek. Çünkü ben T R pingine alışmış bir insanım. Son zamanlarda T R server'ında oynadığımız için <laughs> alıştım pingine. Duvara mı atacaktın beni? Ne yapacaktın acaba? Okey, flash'ını aldık. Bir double cast'te ölme şansı var. Kemik zırhı yok. Tamamdır. Ben buradan çık. Çok temiz oldu bu arada. Teleportu var da burayı itmeye çalışacağım. Ne kadar iterim bilmiyorum. İtebildiğim kadar itmeye çalışacağım burayı. Yok, daha fazla zorlayamam zaten. Çıkmam gerekiyor. Abi bir base'de demir diş kırbacını aldım. Iron Spike. Bu bayağı O P. Niye olduğunu şimdi göreceksiniz zaten. Tek komboda ben bu adamın yüzde on canını falan bırakacağım Poppy'nin. Gerçi kemik zırhı falan var ama. <laughs> Yetişemedim.
How should I proceed?
Var. Kullansın pasifini. Var mı W'ün? Tamam, W de aldım. Okey. Her şey hesaplı. <laughs> Sakin kalmam sayesinde orayı oynadık. O ne lan? Kesersin, kesersin, kesersin. Oo. Aha, gank geldi. Um, kankim yardımcı olman lazım artık. Evet. Al. Aldım ben bunu. Geliyorum lan, dur geliyorum. <laughs> Aga be, son anda kesti. Yapacak bir şey yok. Elimden geleni yaptım burada. Ceylan gibi koşuyor ki mübarek zaten. Tak tuk tak tuk. Ne yapayım ben bu adama? Anladın mı yani? Ceylan gibi koşuyor. Ne yapayım yani? V P. Yeteneğimi harcamayacağım. Senin W'un yok biliyorsun değil mi? <laughs> Burayı iterim ya. Jungle da öyle kanka çünkü, anladın mı? Normalde bu, bu risk yapmazdım. Ama jungle da öyle. O yüzden daha fazla farm kaçırtıracağım sana. Arkadaşlar bu tarz hem öğretici hem de eğlendirici video istiyorsanız bu videoya yüz beğeni bekliyorum ve takipte kalın. Size bol bol matchup videosu çekerim. Zaten matchup videosu çekeceğim demiştim. Elimden geldiğince eğlendirmeye çalışıyorum sizlere, bir yandan öğretmeye çalışıyorum işte. Aa, önemli duyuru yapmayı unuttum. Arkadaşlar yayın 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 diyordunuz. Ben biliyorsunuz ki yayınlara sezon bittiğinden beri yayın açmıyorum. Videoya birazcık toparlamaya çalıştım ki YouTube'da toparladık bu arada. Yani boşa gitmedi. Her neyse arkadaşlar, cumartesi günü yayınlara başlıyoruz. Cumartesi pazar öğlen yayın açacağım. Bilginiz olsun. Uzun yayın olacak. Şu an beni ilk defa izleyen varsa veya kemik kitleden bir insan varsa cumartesi günleri yayınlara başlıyoruz. Açıklama kısmında Twitch linkim, Instagram, Discord adresim hepsi var. Buyurun katılın, takip edin, gelin. Ve ondan sonrasında her gün saat yedide düzenli olarak yayınlara devam etmekteyiz. Bilginiz olsun. Hepinizi bekliyorum burada, tamam. Değil mi? Sizin gelmenizin şerefine. Bak şimdi şöyle yapacağım. Kullanacak W'sünü. Lan niye kullanmadı?
Aa, kalkanı gitti lan. Güzel. Timing iyi oldu. Öldün ki. Poppy artı Vladimir matchup oldu sanki. Dur lan, vurmasın buraya. Vurmasın, vurmasın. Lan vurmasın. Hah tamam. iki yüz can için vurmasına gerek yok kanka. Tamam, sen şimdi buna vur. Ben bunu var ya inhibitor kuleye kadar götürürüm. Sen canını bir gram bir sıkma. Dur ya. Ah be, tam ikiye bastım biliyor musunuz? Neyse. Sırf şu şeyi kuleye vurdurayım diye bu kadar zorladım. Word bence. Kanka bu hızını ben yetişeceğim mi bugün sana acaba? Ulti var ya, dağlara taşlara gitti bu arada. Tamam. Ölmüyoruz galiba burada. Doğan var mı? Abi manyak mısın sen? Niye buraya geliyorsun? Hop. Öldüm galiba. İtecek bu beni. Yok, daha da yetmedi. <laughs> O kadar da yetmedi yani. Hadi bir fight daha yapalım burada. Oo, oğlum çok güçlüyüm şu an ya ama.
Bir şey diyeyim mi? Harbiden bayağı güçlüyüm ben. Bitiriyorum o zaman oyunu artık. Finito. on yedi kill aldık. Kafi. G G. <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla içerik istiyorsanız videoyu beğeni atıp bu videoya yüz beğeni atıp yüz beğeni gelsin. Aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam altıda yeni bir içerikle karşınızda olacağım. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.